Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar şu an saat 7.30 falan. Erken kalktık bugün. Davar keşik bizde değil, elleze mi gidiyor bugün? Hepimiz evdeyiz. Dün dedi babam dedi ki size dedi sabah bir melemen yapalım. İyi dedim, video çekelim. İlk defa seninle bir yani böyle bir şey yaparken videomuz olsun dedim. Bakalım, bilmiyorum, pek kameraya konuşmuyor, çekiniyor. Nasıl olacak? Melemen nasıl olacak? Birlikte yaşayıp sizler izleyip göreceksiniz.
Domateslerimizi kıyıyoruz.
Önce soyuyoruz.
Önce soyuyoruz, soyduk. İncecik kıyıyoruz.
Domatesler de köy domatesi gibi.
Domatesler de köy domatesi. Ürün tatlı.
Biberlerimize başladık kıymaya. Köylü biberi. İncecik kıyıyoruz. Koyduk yağımızı, biberimizi kızartıyoruz.
Tereyağlı.
Tereyağlı.
Domatesi döküyoruz. Domatesimizi döktük güzelce. Karıştırıyoruz şimdi yağla biberle. Çay demledin mi? Sıra yumurtalarımıza geldi efendim. Doğal yumurtalarımızı kırıyoruz. Yumurtalarımızı çalkıyoruz.
Domates eritmesinin üzerine eşit şekilde seriyoruz. Domatesin üzerine eşit şekilde serdik. Az üzerinden tuz atıyoruz.
Büyüttüm de ben bardaklar güvendim.
Yeter herhalde gayrı.
Pişti mi?
Pişti. Melemenimizin pişirmesi sona ermiştir. Sofraya hazır sabah kahvaltısına. Afiyet olsun.
Soframız hazır arkadaşlar. Bakalım melemen nasıl olmuş. Yayla balı da var. Yayla tereyağı.
Yayla peşi.
Yayla keşiği.
Yayla aposu.
Yayla aposu. Nal olmuş. Bak bakayım Abdullah.
Ben de çay kat da boşa gitmesin, çaysız gitmesin.
Adam sana eliyle melemen yapıyor, sen de geleceksin diyor.
Sosunu benim. Bak ne güzel uykunu uyuyorsun, güzelcesin. İki günde yüzüne kan geldi.
Böyle.
Geri çekiyor.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Melemen güzel olmuş, eline sağlık. Babamın. Davar da geldi. Davarı hiç avluya katmayacağız. Direkt karşıya atlatacağız. Orada yatıyorlar artık. Pek sağmıyoruz. Niye varsınız kız? Niye var kız, sen büyüdün mü? He? Büyümüş benim kızım. Geç. Geç. Kışt. Havluya gir desen girmen. Geç, havlu kapısı açık, kapalıymış. Gitsin bakalım. Arkadaşlar davara fazla gitmiyoruz. Öğlenden sonra karşıda kendisi yayılıyor. İlk zamanlarda alışana kadar başında gidiyorduk. Şimdi gitmiyoruz çünkü bir küçük oğlak da kalmadı. Büyüdüler. Uyuyan da olmuyor. O yüzden sürü veriyoruz orada. Keçiler de pek sağmıyor zaten artık. Yani 2 günde bir falan sağıyoruz. Niye bana lan? <laughs> Süskün teke. Bu adam süser. Bu adam süser. La oğlum. Boynuzun kesiyor oğlum. Lan bir dur. Seni öperim ben. Maşallah büyüdüler ya oğlaklarımız. Rüzgar Efendi gidiyor orada bakın.
Şu da yamuk bacaklımız. Bu sene kaldı. Artık göç vakti de yaklaşıyor. Her taraf karar bozardı. Şu karşıya gidin. Rahatça yatın. Serin serin yatın orada. Kapıyı açmışlar ya. Geç. Pişt. Oğlum yürülecek mi da var gayrı? Bunlar tekelik kalanlar. Gelin girmeyin burada, sıkışmayın tozun içinde. Kızı kızı kızı. Geç. Ulan rüzgar. Şşt. Kır kıza varın başını. Kim var kız? Gelmediniz mi köyden siz? Yaylaya mı geldiniz? Bozonun yanına mı geldiniz? Bozom? Bozom gelmiş bunlar. Diyorum. Arkadaşlar davar gidiyor işte. Tam şuraya yatacak, şu tepenin oraya. Yamaya yatar rüzgarlı yere.
Babasının dediğini tutar yani.
Vallahi yarın Apo yolcu.
Benim oğlanısa babasının dediğini gelen cumaya gelir. Cumartesi.
Ben gideceğim. Ben bir şeye kafam esince yaparım.
Yo. Sen beni kırma.
Arkadaşlara soralım. Apo gitsin mi gitmesin mi?
Yoruma göre.
İyi.
Normal.
He.
Abla gitmesin diyoruz, ille gideceğim diyor.
Yoruma göre.
Ben de gitmesin bence.
Sence?
Ama bir hafta gitmesin babama göre.
Ben de.
Yo, hiç gitmez.
Samanlar çekilsin. Sonra samanlar katılsın.
Hiç gitme.
Sonra Apo yolcu.
Ondan sonra gene kendin bilin.
Hiç gitme.
Ben yarın Abbas yolcu.
Hiç gitme hiç. Bu da mal alıcı mı?
Abbas yolcu mu? Yok ya, yörük.
Abbas. Akşam 6.30'da vın.
Melemeni de yedin.
Melemeni de yedik son kez.
Eline sağlık.
<laughs>
<laughs>
Sağ olun.
Aynen, eline sağlık. <laughs> Aynen eline sağlık deyin de yine yapıver bak.
Sonradan o. Tabii.
Ben yedim.
Bence Abdullah gitmedi mi hepsini dener. Geç, eline sağlığa da gerek yok.
Yok ben yarın
Aynen.
Haftaya lazım verirse cuma günü ineriz.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş cumartesi günü.
benim bir işim anında olur.
<laughs>
Yapmak istediğimi ben yaparım. Şu telefonu ne dedim ben?
He.
Bir gün düşündüm, ikincisi gün gittim aldım.
Ha, onu mu? Ya aldım ben de yaptım diyeceksin sandım.
Hepsini.
Ha, bozulanı.
Yaptım ya işte babamınkini de.
He. Gel gitme.
Yani anında olur.
Bence gitme.
Bence git.
Düşün taşın.
Düşündüm ben, çok düşündüm.
Ziyade olsun.
Afiyet.
Babası var. Benim baba.
Eyvallah isterim.
Baba, reis, evin reisi. Abdullah, gelen haftaya kalmazsan benim yanımda sıfırsın.
He. Vallahi istersen eksi 10 olayım yani.
Allah.
Karı kafaya koydu.
Kafaya
Küsen.
Kafaya koyduğum şey
koysun, ben de kafaya koydum.
Küsen.
Gelen haftaya kadar yollamayacağım.
ister yolla ister yollama.
Kulaklara geldi.
Ben giderim.
Niye gidiyorsun peki?
Gidesim var oğlum. Ben bir...
İstanbul'u mu özledin?
Yok oğlum. Gidesim var. Sıkıldım.
Sıkıldın mı?
Hı.
Kaç? 6 aydır sıkılmıyorum da böyle mi sıkıldın?
Yo, önceden de sıkıldıydım.
İyi bakayım neyse ya, giderse ne yapalım? Giderse yolu açık olsun. Gelir hasar gelir.
İnşallah. Babam kabul ederse. <laughs>
<laughs> Kabul etmeyip ne yapacağım?
O zaman cıkılıdır.
Yarın da Abdullah'ı da özledik demeye başlar.
Biz geliyoruz.
Neyse arkadaşlar, bugün de bu videoda bitti burada. Görüşürüz. Abdullah.
Bu da benim son videom.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Herkes kendine iyi baksın. Yolu düşenler bu mekana buyursun gelsin.
Aynen.
Misafir kabul ederiz.
Aynen kabul ederiz. Abdullah'la görüşmek isteyen de nerede görüşecek Apo seninle?
İstanbul Bağcılar.
Bağcıların neresi?
<laughs> 100 yıl.
Esenlerle 100 yılı ayıran cadde. Barbaros Caddesi mi oluyor?
Onlar Bağcılar'a gelsin de ben gelirim gerisine.
İyi bakalım. Neyse o zaman görüşmek üzere.
İyi bakayım.
Allah'a emanet olun.
Yolun açık olsun.
Görüşürüz.
Güle güle.
Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.